Merhaba, ben Serpil Yaşar. YouTube kanalıma hoş geldin. Şimdi vereceğim olumlamaları düzenli dinledikçe bolluk, bereket ve parayı hayatında çoğaltan bir bilinç yapısına geçeceksin. Hazırsan başlayalım. Bolluk ve bereket benim özümdür. Gözümün gördüğü her şeyde bereketi görüyorum ve hissediyorum. Yaşamdan bana akan bolluğu ve bereketi şimdi tam da şu anda kabul ediyorum. Her şey benim iyiliğime oluyor ve ben hayatımdaki şansın, mucizelerin tadını çıkartıyorum. Hayatımda yeterince sevgi var, minnet var, arzu var. Bereket tepe çakramdan içime, hücrelerime, benliğime akıyor. Bolca vaktim, bolca param, bolca sevgim var. Ben kendi bereketimi gördükçe dahası hayatıma giriyor. Daha fazla bolluk berekete şimdi izin veriyorum. Paranın hayatıma kolaylıkla ve keyifle girmesini ve hayatımda kalarak beni desteklemesini seçiyorum. Refah içinde yaşamaya başladım. Şükürler olsun. Bugün benim ve bütünün hayrına hayatıma daha fazla para getirecek kişilerle kolaylıkla karşılaşmayı seçiyorum. Paramdan para yaratacak muhteşem tekliflere açığım. Bunları görmeye ve almaya niyet ediyorum. Paranın nasıl artacağını, nasıl çoğalacağını düşünmeyi bıraktım.
Ben sadece paramı almaya gönüllüyüm. Şükürler olsun. Maddi manevi zenginliğimin her geçen gün daha da arttığını görüyor, daha da artmasını seçiyorum. Paranın bana bildiğim ve bilmediğim her yönden, her yerden neşeyle geldiğini görüyor ve hissediyorum. Zengin insanları yargılamayı bırakıyor, onlara bakış açımı şimdi şu anda değiştiriyorum. Biliyorum ki zenginlik muhteşem bir bilinç. Ben zenginlik bilincine geçmeyi seçiyorum. Hayatıma daha fazla paranın girmesine izin veriyorum. İşime, kariyerime, çevreme, sevdiklerime, dünyaya sevgiyle katkı olmayı seçiyorum. Hayatıma şimdi şu andan itibaren parayı neşeyle, kolaylıkla, koşulsuz davet ediyorum. Parayla aramdaki ilişkiyi şifalandırıyorum. Ve paranın hayatımda özgürce dolaşmasına izin veriyorum. Varlık bilincine geçmeyi seçiyorum. Parayı hayatımda varlığını deneyimlemeyi seçiyorum.